Aralık'ta 212 bin küsürdü.
Sene içinde bekleriz, bekleriz, bekleriz. Senenin sonunda
Ukrayna-Rusya savaşı döneminde.
kredi kullanımı biraz daha artıyor.
Şimdi burada dikkat çekici bir haber daha var.
Daha önce konuşmuştuk. Bunu yaparken de çok kör kütük ve bilinçsizce yapıyoruz. Yani
Artık vatandaş küçük şehirlere mi kaçıyor?
şimdi kredi kullanamıyorlar insanlar ama
Bankalar için tehlikeli.
biraz geride kalıyoruz. Bu zaten hep söylüyorduk bunu. Daha önceki videolarda da söyledik.
Bir de çok ilginç bir haber var.
Birçok insan tam algılayamıyordu ama bu da bunun bir yani göstergesi zaten net bir şekilde.
Gene aynı şey olacak mıdır diye merak ediyorum açıkçası. Merhaba, ben Gujan Ceyhan.
Merhaba, ben Çağrı Bıkmaz.
Emlakçılar Konuşuyor kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi ilk konumuz Ocak ayındaki konut satış istatistikleri açıklandı.
Satış istatistikleri.
Tabii aralığa baktığımızda düşüş var. Bu da çok normal. Biz bunu zaten bekliyorduk.
Normal.
Çünkü Aralık'ta 212 bin küsürdü ki her sene zaten Aralık'ta en yüksek olur. Çünkü sene sonunda şirketler vergiden düşmek için gayrimenkul alımı yaparlar. Ocak ayında da 112.173 tane konut satıldı bütün Türkiye'de. Tabii biz bunu neyle kıyaslayacağız? 2024 Ocağı'na bakacağız. 2024 Ocağı'na göre %39.7, yani %40 oranında aslında artış olmuş. 2024 Ocağı'nda 80.308 tane konut satılmış. Bu Ocak'ta, 2025 Ocağı'nda 112.173 tane satış olmuş.
Burada haber başlıkları gene başladı. İnanılmaz düşüş. <laughs> Şok düşüş. Hep düşüyor. Yani onu da söyleyeceğim. Şimdi 2023'ün aralığında da ona bakarsan 138 bin satılmış. 2024'ün ocağında da 80 bin satılmış. Gene düşmüş aynı trajik oranda.
Aynen öyle.
Ama bu dediğin gibi bunun birkaç faktörü var. Birincisi ticari, özellikle vergiden düşmek isteyen şirketlerin çok fazla gayrimenkule yönelmesi. Bir de herkes asgari ücret açıklanmadan alacağını almak istiyor. Çünkü bizde asgari ücret açıklanması fiyat artışları için bir milat kabul edildiği için burada tadilat masrafları da artıyor, ev fiyatları da artıyor. O yüzden yıl bitmeden, bir de biz millet olarak bir şeyleri yıl bitmeden yapma, hani son dakika yapma konusunda da ısrarcıyızdır. Sene sonuna kadar sene içinde bekleriz, bekleriz, bekleriz. Senenin sonunda sıkışıp koştururuz oralara buralara. O yüzden ben o haberleri çok kale almıyorum. Burada gerçek olan her yıl Aralık'la Ocak ayında trajik bir düşüş yaşanır. Normal bu da, insanlar önünü görmek istiyor. Ocak ayı sene başı herkes için ne olacağı bilinmez bir ilk iki aydır.
Aynen öyle.
O yüzden çok normal bunlar. İpotekli satış gene düşük bu arada. Onunla ilgili ayrı bir habere geçeceğiz ama
Orada şöyle, gene Ocak 2024 ile kıyasladığımızda aslında muazzam artmış. Ocak 2024'te ipotekli satış, ipotekli satıştan kastımız yani kredili satış 6.000, 5.915 iken %182 oranında artmış.
kredili satış. 6000 diyebiliriz buna hocam herhalde.
Bu sene Ocak ayında 16.726'ya çıkmış.
Bunu hep söylüyoruz. Yapılandırmak isteyen alıcılar oluyor.
Faiz yüksekken aslında alması mantıklı.
Bir de şöyle ihtiyacı kalıyor. 1-1,5 milyon Antalya üzerinde söylüyorum. İhtiyacı kalıyor. Onu da kredi kullanıp en azından geçiyorlar. Sonrasında da yapılandırıyorlar. Artık şimdi ilk başta bir şok yaşıyorduk. Faizler yüksek geliyordu herkese ama biraz da alıştık hocam. Biraz da yavaş yavaş düşüyor. Çok kademeli ama insanlar da biraz alıştı. Bu normalleşti bu rakamlar. Bir de düştüğünde yapılandırabileceğini bildiği için birçok insan oradaki bilinç de arttı.
Kredi kullanımı biraz daha artıyor.
Bu zaten <clears throat> genellikle diğer haberde de yazıyordu. 2025 yılında ipotekli satışların 225 bin ile 250 bin bandında olacağı öngörülüyor.
Evet.
Yani bu aslında biraz da devletin ve bankaların artık kredi musluklarını açmasıyla da alakalı bir durum.
Ya orada haberlerde de çok fütüristik şeyler görüyorum.
Bu şekilde gidecek.
%1'in altına düşmesi lazım diyenler falan oluyor. Onu unutun arkadaşlar. Yani %1'in altına kısa bir tarihte faizlerin düşmesi, özellikle ev kredilerinin, konut kredilerinin faizlerinin düşmesi çok gerçekçi değil. 2'nin altına düşerse kâr kârdır. O bile gayet yeterli. O bile çok iyimser bir tahmin.
Yabancıya da konut satışına değinelim.
Tamam.
Birinci 611 konutla İstanbul olmuş. İkinci de 469 konutla Antalya olmuş. Burada da sayılar düşmüş aslında yabancıya satışta da.
Evet.
Tabii önceden Ukrayna-Rusya savaşına önceki videolarımızda bahsettiğimiz gibi Ukrayna-Rusya savaşı döneminde 2000 küsür sadece Antalya tek başına yapıyordu.
Satıyor. Aynen öyle.
İstanbul tek başına yapıyordu. Şimdi bütün Türkiye'de belki de bu tek başına yapılıyor.
Bu da normal sebeplerini de önceki videolarda bahsetmiştik zaten.
Açıklamıştık zaten.
Hatta linkini de bırakırız bu tarafa. Özellikle yabancılarda konut satışı düşüyor, durma noktasına geldi şeklinde iki ayrı video da var. Onları da izlemek isterlerse koyarız yukarıya.
Şimdi burada dikkat çekici bir haber daha var. Konut satışlarında diğer illerdeki, büyük şehirler değil de ufak illerdeki artış oranı şaşırtıyor şu an.
Evet.
Çünkü şey yorumları var, artık vatandaş küçük şehirlere mi kaçıyor şeklinde. Yani tabii ki mesela İstanbul'da 18.912 konut satılmış. Bunun yanında bahsedeceğimiz illerin konut satışları çok çok düşük rakamlar ama artış yüzdesine baktığımızda fazla.
Nüfus oranına baktığında da şimdi İstanbul'la Ardahan'ı kıyaslamak çok da doğru olmaz oransal açıdan.
Aynen öyle. Yani mesela haberde Hakkari'yi örnek vermiş. Hakkari geçen yıl Ocak ayında 38 konut satılmışken bu yıl 94 konut satılmış. Neredeyse 3 katına çıkmış yani. Bartın'da geçen sene Ocak ayında 94 konut satılmışken bu sene 201 konut satılmış. Yani aslında bu biraz da küçük illerdeki evlerin de fiyatlarının büyük şehirlerdeki evler kadar muazzam bir artış göstermediği için hem yatırım amacıyla hem memleketimde bir evim olsun amacıyla insanlar biraz daha küçük şehirlere yönelmiş yani bu durumda bu da gösteriyor.
Biraz da şeyin çok etkisi var Bucan orada. Memur göçü çok fazla. Biliyorsun Antalya'da çok sık yaşadığımız şey. Yaşam maliyeti büyük şehirlerde çok arttığı için insanlar ya memleketine tayin istiyorlar ya da küçük, doğudaki daha küçük illere tayin istiyorlar. Hem kiralar daha düşük hem yaşam maliyeti daha düşük. Konut fiyatları daha düşük nispeten. Buradan alacağın bir evle oradan belki 2, 2, 3 ev alabildiğin yerler oluyor.
Tabii canım, aynen öyle.
O yüzden artık insanlar tayinlerini istiyor. Öğretmenler, memurlar ki Antalya'da açık var şu anda.
Bir de keşke mesela şu istatistik de açıklanmış olsaydı.
Personel açığı var.
Örnek veriyorum, Hakkari'de 38 konuttan 94 konuta çıkmış. Apartman dairesiyle müstakil arasındaki farkı da keşke bir ulaşabileceğimiz veri olsaydı. Ben bunu merak ediyorum.
Keşke.
Çünkü ben memleketlerindeki insanların memleketlerinden yana alırken daha çok müstakile yöneldiğini düşünüyorum açıkçası.
Mümkündür. İline göre değişmekle beraber evet bölgesine göre daha mümkün.
Ama tabii ki öyle bir veri elimizde ne yazık ki yok.
Bunu aldığına şükret Kucu.
Buradan hemen ipoteklileri konuştuk. İpoteksiz ev satışlarında rekor kırıldı haberine geçiyorum Gujan. 2024 yılında en düşük seviyelere gelirken artık 2025 yılıyla beraber 225-250 bin bandında geleceğini öngörüyor uzmanlar. Burada aslında çok güzel bir özet var Ahmet Büyükduman'ın. Konut kredi faizleri artınca ipotekli satışlar azalmasına rağmen ipoteksiz satışlar artıyor. Yani toplam satışları pek etkilenmiyor. Hep bunu söylüyoruz zaten. Aslında aynı adette konut satılıyor.
Aynen öyle.
Geçen yıl ipotekli satışlar dip yaparken ipoteksiz satışlarda 1 milyon 320 bin adetle rekor kırıldı. Şimdi kredi kullanamıyorlar insanlar ama parası olan insanlar da var. Bir şekilde bir nakit de dönüyor ortalıkta. Yani biz en çok, sen de öyledir, teklifleri nakit vereceğim yalnız ben bunu hani pazarlıkta koz olarak kullanan alıcı sayısı ciddi oranda arttı. Sen ne diyorsun?
Aynen aslında Ahmet Büyükduman dediği gibi toplam satışlarda bir şey fark etmiyor.
Evet.
Bu dönemde de biz aslında ipoteksiz satışların kısmen azalmaya başlayacağını, ipotekli satışların artmaya başlayacağını daha da göreceğiz. Hatta bu diğer aslında bahsedeceğimiz haberle de alakalı. Hani hep sektörde şöyle bir beklenti var. Mart ayına doğru bir düşük faizli kredi kampanyası beklentisi her daim var. Hatta bunun genellikle kulislerde 1.99 konuşuluyor ama hani bunu birin altına çekmek için çalışıyorlar.
Evet.
Birin altına da çekerken nasıl şartlar getirecekler çok merak ediyorum. Çünkü birin altında bir kredi, konut kredisi şu dönemde yani bankalar için tehlikeli birincisi. Alıcılar için yapabilirlerse çok iyi ama ne şartlar getirecekler tabii bunu da bilmiyoruz.
Bu yani enflasyon için de çok tehlikeli bir hareket olacak.
Aynen öyle.
Yani
Enflasyon için de. Yani şimdiye kadar talebi bastırdınız. Bunu yavaş yavaş açmanız lazımken bir anda açarsanız ne olacak? Onu da bilmiyoruz.
biz bunu gördük ilk evim kredisinde 0.60'lar 0.80'lerde de gördük, yani ciddi bir talep patlaması yaşandı.
Talep patlaması yaşandı ama arz yoktu. Çünkü hiçbir ev onun şartlarına uymuyordu zaten.
Tabii ki uymuyordu.
Gene aynı şey olacak mıdır diye merak ediyorum açıkçası. Şu da var. Hani mesela bir haberde de şundan bahsediyordu. İkinci ellere özellikle artış olmuş konut satışlarında.
Tabii.
Bu da insanların artık eski ve riskli yapıları mı almaya başladığını gösteriyor. Yani buna mı yoruluyor acaba diye de bir düşünce var.
Şöyle bizde de Antalya'da da böyle artık insanlar belirli bölgelere kaçıyor bu can. Yani bina yaşlarının çok yaşlandığı merkez, hani Antalya'nın en eski yerlerine gidiyor. Çünkü neden 3 milyona kadar orada evler bulabiliyorsun. Krediye de uygun oluyor bir kısmı. En azından 500-600 bin krediyle elindeki de en azından orta gelir kalktı tamam ülkeden ama 3-4 milyona kadar nakiti faizde parası olan çok fazla insan var. Arabasını satıyor, bir şey yapıyor, bir şekilde o paralara ulaşabiliyor. Bu da tabii buradaki diğer yeni stoklara erişimde fiyat bazlı sıkıntı yaşadıkları için insanlar da artık eski binaları tercih ediyorlar.
Ya zaten şey de var orada, şu mantık da var. Elimde bir tapu olsun da neresinin olursa olsun gerekirse kentsel dönüşüme girdiğinde bir avantaj elde ederim diyor.
Evet. Şimdi ona girecektim.
İşte ben geçen hafta burada Deniz Mahallesi'nde 53 yaşındaki bir binayı sattım mesela. Daireyi sattım mesela. Ve 1 milyon 200 bin lira da kredi kullandılar yani alıcılar.
İşte tam olarak <laughs> demek istediğim şey buydu işte.
Aynen öyle.
Bunun da direkt örneği. Ya biz açıkçası arz konusunda biraz geride kalıyoruz. Bu zaten hep söylüyorduk bunu. Daha önceki videolarda da söyledik. Sıfır konut konusunda bir yandan müteahhit firmaları da hani anlayabiliyorum. Maliyetler de artıyor ama biz çok geride kalıyoruz ve daha önce konuşmuştuk. Bunu yaparken de çok kör kütük ve bilinçsizce yapıyoruz. Yani Bölgenin demografik yapısını ve ihtiyaçlarını irdelemeden konut yapıyoruz. Bu da bir sıkıntıya yol açıyor. Şu an bizim çok ciddi anlamda 1+1 konut stoğuna ihtiyacımız var. Yani 2 kere 2 4 hocam.
Bir de çok ilginç bir haber var. <laughs> İnşaat mühendisi Alper Kutlu'nun bir açıklaması. Resmi sosyal medya hesabından yaptığı bir açıklama. 2006 yılında konut birim metrekare satış bedeli 2500 dolar iken 2024 yılında bu 1200 dolar olmuş.
Aa, evet.
Dolar enflasyonundan arındırılmış bir verilmiş bu ve İstanbul verileriymiş.
Arındırılmış.
Ama genel olarak İstanbul verisi zaten Türkiye verisidir de diyebiliriz yani.
Türk lirasının... Evet. Türk lirasının değer kaybı muazzam.
Ve bu şunu da gösteriyor. Dolar kuru şu an ne kadar? 37-38 bandı, 37 civarında. Aslında dolar kurunun gerçek dolar kuru olmadığını da aslında bize gösteriyor yani.
Buradan görebiliyoruz.
Normalde olması gereken 45-50 seviyelerinde olsa belki de bir tık daha yaklaşacak eskiye. Ama bunun dolar bazında düşmüş olması da çok değişik, enteresan. Zaten aslında realde de fiyatların düştüğünü hepimiz söylüyorduk.
Onu diyecektim şimdi. Reel olarak zaten aslında kayıp yaşanmaya devam ediyor. Hem kirada hem mülklerin değerinde. Bunu birçok insan tam algılayamıyordu ama bu da bunun bir yani göstergesi zaten net bir şekilde. Reel olarak ne yazık ki Türkiye'deki konutlar değer kaybetmeye devam ediyor.
Aynen öyle.
Bu hafta bizden bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Çana da mutlaka tıklayın. Merak ettiklerinizi, sizin yorumlarınız bizim için çok kıymetli düşünceleriniz.
Bildirimleri açın. Aynen.
Mümkün olduğunca onlara da cevap vermeye çalışıyoruz. O yüzden yorumlarınızı da bekliyoruz. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.